Herkese merhaba arkadaşlar, ben Oyun Rotası'ndan Ahmet. Bugün sizlerle Police Tactics Imperio'da 4. bölümde karşınızdayım. En son devriyeleri kurmuştuk.
At your service.
Şu iki dedektifi de şuradaki cinayet yerine göndermiştik. Evet, Mission 1. Görev geldi.
Case unsolved.
Ne olmuş? Evet. Oo, bayağı ortalıklar karışmış.
A robbery has been reported in the downtown district. Suspects are armed and dangerous.
Mission 1. Burasıymış abi, görev burası. Sen CSI diyor. CSI kim ya?
At your service.
CSI şurayı incele.
Moving to investigate.
CSI diye bir şey mi var abi? Ekip mi var bilmiyorum. Dur bakalım. Taktiksel görünüme geç bir.
Yes? How may I help? How may I help? Moving to crime scene. Yes? Reporting in.
Halledersiniz siz herhalde.
Crime scene secured. Investigation started.
CSI diye bir ekip mi var abi? Dur bakayım bir.
Hands in the air now!
CSI.
Officer down!
Suspects escaping.
Officer down mı? Yuh oğlum.
Suspect neutralized.
Engaging suspect.
Tamam, yakalandı.
Case successfully closed. Yes? Standing by.
Dönün abi ekip yerlerinize.
Moving. Reporting in. Entering vehicle.
Oğlum ekipte bir kişi mi kaldı lan?
Moving. On my way.
Ekipte bir kişi kaldı. Yok artık. Koskoca ekibi parçaladılar lan. Öldü lan adamların hepsi.
At your service.
Devam et oğlum sen devriyene.
Crime suspect reported in the downtown district.
Dur bir dakika. Ortalık iyice karıştı.
At your service.
Bizim polisleri tek tek paketliyorlar abi.
Engaging suspect. Need backup now!
Müdahale et, müdahale et. Ne backup'ı?
Acknowledged. Yes.
Yakalayın, paketleyin hepsini. Desteğe mesteğe ihtiyacı yok, yalan ya. Numara yapıyorlar abi. Pezevenkler.
Suspect hit.
Case successfully closed.
Bu kadar işte. Gerek var mıymış desteğe? Yokmuş.
Yes. Copy that.
Binin arabanıza.
Moving out. How may I help?
Petrole devam.
At your service.
Şimdi biz bunlara level'lıyorduk en son. Neymiş? Evet, güçleri artabilir. Bu hala bu beceri dağıtma konusunda şüpheliyim abi.
Beceride neye versek acaba? Şu investigation çok önemli. Bu görev galiba. Bu ana görev. CSI ekibi istiyordu abi. CSI ekibimiz var mı bizim? CSI ne daha doğrusu onu da bilmiyoruz.
Reporting in.
Valla bayağı bildiğiniz yüksek adam be bunlar.
Standing by.
Biri investigator, diğerine dedektif, diğeri de.
How may I help?
Evet, incelendi mi? İncelendi.
CSI work successful. Search for eyewitnesses and interrogate them.
Evet, görgü tanıkları.
Copy that.
Görgü tanıkları.
Acknowledged.
Görgü tanıklarından bilgi öğreneceğiz. Bakalım neler yapmışlar. Burada ne oldu? Anlatın bana.
Standing by.
Anlatın ne oldu bana?
Acknowledge.
Şu adamdan da öğren. Kaç kişiden öğreneceğiz toplamda? Bir kişi daha mı? Bir kişi daha mı var? Nerede? 3 kişi mi toplamda? Bu kadar mı? Oğlum hiç görgü tanığı yok mu lan başka?
Detective work successful.
Tamam.
Reporting in.
Tamam. Buraya artık ekip göndereceğiz abi. Siz basaya dönün.
Returning to station.
Dönün. Siz.
Yes.
300 dangalaklar.
Yes.
Gerçi bir kişi yeter abi.
Moving to crime scene.
Yürü bakalım. Ne olmuş burada?
Engaging target.
Pataklayın şu adamı. İstiyorum bu adamı. Çabuk.
Stabbing reported in the downtown district.
Çabuk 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 çabuk. Çabuk.
Engaging suspect.
Çabuk. Tutuklandı. Şurada bir bıçaklama olayı da var.
Case solved.
Çözüldü. İlk görev başarılı abi.
Yes? Entering vehicle. Criminal hideout reported.
May I help?
Evet. Sen devriyene geri dön abi. Sen zaten zayıfsın.
How may I help?
Medium patrol car.
Moving to crime scene.
İptal et şunları. Burada kaç kişi var? Abi bayağı kalabalık bunlar be. Adamlarım ölmüş olmasa iyiydi. Fakat adamlar per. Nasıl olacak? O konuda şüpheliyim işte.
Work.
How may I?
Suspects escaping.
Yakala yakala yakala. Paketleyin abi.
Continuing patrol.
Case successfully closed.
Durun ekip, bekleyin şimdi ekip.
At your service.
Ekip buraya müdahale edeceksiniz.
Engaging suspect. Need backup now!
Göndermeye çalışacağım backup, dur.
Yes?
Yes.
Backup.
Suspects escaping.
Yakalayın.
Criminal in custody. Case successfully closed.
Tamam. Sen devriyene geri dön. Sen devriyene de geri dön.
Reporting in.
Dön dön dön. Dön devriyene geri dön sen. Yani sen şuna gidiyordun lan.
Sen onda devreye gez abi.
How may I help?
Sen de burada gez.
Standing by.
Sen de zaten kalan yerde gezersin artık.
A robbery has been reported in the downtown district. Suspects have weapons.
How may I help?
Şüphelilerin silahları varmış. Sen bir kişisin. Sen bir kişi bir şey yapamazsın ya, dur. Diğer eleman nerede bizim oğlum? Ha, buldum.
Yes?
Bunlar iki kişi abi, bunlar müdahale ederse paketlerler bunları.
Engaging target.
Yardırın. Müdahale edin oğlum, müdahale edin. Siz iki kişisiniz.
Standing by.
Gerek yok.
Hostage has been rescued.
Suspects escaping.
Vur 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 vur. Paket. Aferin.
Case solved.
Abi bizim ekip çalışıyor be.
Entering vehicle. Standing by.
Güzel. İlk görevi bitirdik abi. Bir tane daha görev gelecek galiba. Bu neymiş? Görev tamamlandı. Görev tamamlandı.
A robbery has been reported in the downtown district. Suspects have weapons.
By.
Hay abi, herkesin de silahı var anasını sattığımın şehrinde lan. Siz ikiniz oğlum.
Yes? Heading to crime scene.
Buraya müdahale edin.
Standing by.
Suspects escaping.
Sık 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 sık. Aferin.
Case solved.
Ekip hızlı çalışıyor abi.
At your service.
Sen devriyene devam et.
At your service.
Sen de devriyene devam et. Bu görevler önemli galiba. Yani muhtemelen önemlidir. İlk görevi yaptık. İlk görev bayağı uzun sürmüş ama be. Base neredesin?
Reporting in.
Yürüyün oğlum.
Heading to investigate.
Sizin buraya inceliyor olmanız lazım. Çoktan ben sizi inceliyor sanıyordum. Ekibe yeni eleman almam lazım ama.
Reporting back for...
Crime suspect reported in the downtown district. At your service.
Dur tahmin edeyim. Silahları da vardır şimdi bunların. Yok, silahları yokmuş, iyi. Evet gençler.
Yes?
Şimdi müdahale vakti. Oha lan. Ta neredeymiş? Bunu tek kişi paketler. Nerede bizim küçük? Bizim küçük nerede bizim? Ha bak, paketleyecek şimdi.
Requesting backup!
Yok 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 yok, halleder. Tek başına halleder abi. Aferin benim motosikletli ekibime.
Case solved. Crime suspect reported in the downtown district.
Dur tahmin edeyim, silahlılar. Yok değiller. Bunlar da silahlı değil.
At your service.
Oğlum hiçbirinizde silah yok hani lan. Beni mi kandırıyorsunuz? Vur vur vur.
Engaging suspect.
Tartışma var.
Reporting in. Backup! Engaging suspect.
Vur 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 vur. Aferin.
Case successfully closed.
Entering vehicle.
Hallediyorlar abi.
How may I help?
Adamlar iyice gitgide güçleniyor. Devriyelerde gezdikçe. Puan topladıkları için sürekli level alıyorlar. Şu an şu polis şefi zaten. Bu yaralıymış. 7 dakika 28 saniye sonra iyileşiyormuş. İyi iyi. Ekip kendine geldi yani o zaman.
CSI work successful. Search for eyewitnesses and interrogate them.
Aa, Jake James dönmüş abi, dur. Jake James. Dönmüş Jake James. Large Patrol Car'a koş sen. Nerede?
Entering vehicle.
Gidin. Devriye halledersiniz onu.
How may I help? Acknowledged.
At your service.
Sorgulayın bakalım.
Moving. Acknowledged.
Görgü tanıklarını bir sorgulayın.
How may I help? Acknowledged.
Sorgulayın.
Crime suspects reported in the downtown district.
Olay çözünce bana da haber verin.
At your service.
Aferin. Şimdi şu ekip müdahale edecek zaten buraya.
How may I help?
Detective work successful.
How may I help?
Dönün base'inize siz.
Returning to station.
Sizlik bir iş yok.
Reporting in.
Şunlara müdahale edin.
Engaging target.
Halledersiniz. 3 kişisiniz.
Need backup now!
2 kişisiniz. Halledersiniz. Yürü. Aslanlarım benim. Güveniyorum abi bu adamlara.
Case solved.
Neutralize the suspects. Bunlar da 2 kişi abi.
Yes.
Bunlar da hallederler. Yürüyün. Şu ikisini halledersiniz.
Engaging target.
Standing by.
Hadi yürü.
Officer down!
Abo. Officer down.
Suspect arrested.
Ya abi ölmeye yer arıyor bizim adamlar. Yemin ediyorum ölmeye yer arıyorlar ya.
Suspect arrested.
İkide bir ölüyorlar.
At your service.
Ulan gören de 50 kişinin arasına daldığını sanar. 2 kişi iki adamı tutuklayamadılar abi. Hay SWAT mi göndereceğiz anlamadım.
At your service.
2 kişi için valla. Artık hiçbir şey demiyorum. Şunun riot'unu güçlendirelim abi, dayak yiyorlar. Biraz fiziksel güç verelim şu adamlara. Tamamdır artık herhalde dayak yemesiniz. Ulan çıkart silahı, taser'la neyi zorluyorsun? Yumruk yumruğa dalıyor. Adamlar salak abi bizim.
Stabbing reported in the downtown district.
Ha, bir bıçaklamamız eksikti zaten. Bıçaklama olayı çıktı yine.
Reporting in.
Oha, adamlar ölümüne dalıyor oğlum, yürüyün lan.
Engaging suspect.
Adamlar ölümüne birbirine geçiriyor.
Reporting in.
Lan ne backup'ı, yürüyün. İki kişisiniz.
Acknowledged.
Gerizekalılar, elinde bıçak var adamın. Gören de bazukayla dalacak sanacak.
Criminal in.
Case successfully closed.
Koş. Bir de backup istiyorlar. İki kişi için abi gözünüzü seveyim. Siz önceden paketliyordunuz bu adamları, ne oldu? Güvendiğimiz dağlara karlar yağıyor. Çok kötü.
Para var ama adam kiralayamıyoruz. Bu da çok saçma. Oğlum şu 2-3 elemandan bir şeyler verin lan. Hiç adam yok ya yanımda. Bakayım kaç kişiyiz biz? 4, 5. Toplasan 6 kişisin. Dedektifleri sayma, zaten bir bok yaptıkları yok.
Reporting in.
Dedektifler niye çatışmaya matışmaya katılmıyor onu da anlamadım.
Moving to investigate.
Sen CSI. Gönderiyoruz tam. Bunlara da bir araba almak lazım aslında. Bu CSI ekibine de. Dur bir araba alayım bu CSI'ye. Bakayım ne alayım. En ucuz arabanız hangisi? Bu kaça? Bunlar pahalı arabalar lan. 10.000 mi? Yuh. 8.000 ucuzmuş aslında. Bunlar...
Crime scene secured.
Aa, 5.000 var.
Investigation started.
2 kişilikmiş lan. 5000 var, güzel. Aslında alabilirim şu küçük arabadan. İş yapar gibi.
A robbery has been reported in the downtown district.
Dur söyleme. Adamlar silahlı, tamam.
Suspects have weapons.
Aferin. Adamlar silahlı, güzel. Silahlı soygun var. Bizim gönderecek ekibimiz yok. Sıçtık.
Reporting in.
4 kişiler abi.
Heading to crime scene.
Hepsi gitmeden bunlar paketleyemez bunu. Motosiklet oradan geliyor. Ekip oradan geliyor. Tamam.
Yes? Taking too much.
Suspects escaping.
Geldi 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 geldi. Destek geldi, tamam.
Case successfully closed.
Lan bu sefer de gerek kalmadı. İnanamıyorum.
It's a nice day, isn't it?
Standing by.
Bu sefer de gerek kalmadı.
Standing by.
Ne kadar saçma.
How may I help?
Tamamdır. Devriyeye devam. Şu incelemeyi tamamladı mı CSI?
Yes?
Tamamdır.
CSI work successful. Search for eyewitnesses and interrogate them.
Sen şununla konuş. Sen şununla konuş.
Yes?
Konuşun oğlum şunlarla.
Copy that.
Öğrenin bakalım dertleri neymiş. Ne görmüşler? Ne olmuş burada? Kim kimi öldürmüş?
Understood.
Yes?
Tamam, sen de şununla konuş. Koş.
Copy that.
Hızlı hızlı. Ne biçim dedektifsin sen? Evet, olayı aktarın bana şimdi gençler.
Detective work successful.
Heading back to HQ.
A plus almışız lan, iyi iyi. Bayağı bildiğiniz A plus vermiş bize.
At your service.
Burada bir olay varmış. Dur.
Moving. Copy that.
Şimdi bu olayı aşağı yukarı çözdüm artık.
Standing by. Reporting in.
İnsanların kimliklerini kontrol etmemiz gerekiyormuş.
Yes.
Kimlikleri arasında suç...
Hands up!
Evet, yakaladık.
Case solved.
Şu kaçıyor abi, şunu yakalayın.
Yes.
Gördüğünüz gibi bu böyle çözülüyormuş.
Entering vehicle.
Öğrendik artık. Yani adamı kovalamaya gerek yok artık. Yoldaki devreye, yani gönderdiğiniz adamlara sorgu yaptırıyorsunuz.
Yes.
Kimlik sorguluyorsunuz. Suçlular mutlaka çıkıyor.
Heading to investigate.
Ya da arabayla barikat kurmanız gerekiyormuş.
At your service.
Ben de oyunun yalancısıyım. Şimdi hangi ekipte kaç kişi var? Sen kaç kişilik bir ekipsin?
How may I help?
Sen 2 kişiliksin. Şu. Bu bir kişi.
Standing by.
Buna ekibi vermemiz lazım.
Yes. Crime scene secured. Investigation started.
Sim bulur. Bin şu arabaya. Koş. Sen ona gidene kadar...
Stabbing reported in the downtown district.
Dur abi.
Standing by.
Sim bulur. Koş.
Engaging target.
Koş oğlum koş.
Reporting in.
Yardım et.
Engaging suspect.
Yardım et. Memura yardım et.
Hands up! How may I help?
Hands up. Yakaladı, tamam.
Criminal.
Case successfully closed.
Aferin lan. Binin arabalarınızı.
At your service.
Oğlum ekiplik lan araba. Kocaman araba almışım. Ama 2 kişi var içinde. İsraf değil de nedir bu? Evet, incelediniz mi gençler? Aha, bir tane daha çıktı. Ulan sürekli şurada cinayet işleniyor. Vallahi bir çözemedim gitti. Ne cenabet sokaktır. Sürekli biri ölüyor anasını satayım. Yakında adamlarımı oraya koyacağım yakında.
Crime scene investigation successful.
Evet.
Search for eyewitnesses and interrogate them.
Service.
Görgü tanıklarıyla konuş. Konuşalım. Evet gençler, ne gördünüz anlatın.
Reporting in. Yes.
Kim kimi öldürdü?
Yes. Yes.
Olay saati neredeydiniz? Tamam, çözüldü. Cinayet çözüldü.
Detective work successful.
Güzel.
Heading to investigate.
CSI geri dönsün. Şuraya kim müdahale edebilir?
At your service.
Large Patrol Car.
On my way.
Buraya gel. On my way deme, gel buraya.
Crime scene secured. Investigation started.
Şimdi burada yayan olabilir ya da şeyle geziyor olabilirler abi. Bunun bir garantisi yok.
Understood. Reporting in. Yes.
Tek tek kimlik kontrolü yapacaksınız.
Copy that. Moving out. Acknowledged.
Yani başka çaresi yok.
On my way. Copy that. Moving out. Acknowledged. Moving. On my way. Copy that. Moving out.
Şimdi bakalım başka kim var burada etrafta?
Yani araçta da kaçıyor olabiliyorlar. Onun için de roadblock atıyorsunuz.
On my way.
Yolu kapatıyorsunuz yani.
Reporting in. Copy that. Moving out. Copy that. Moving out. Moving. Copy that. Moving out.
Oğlum sen niye yavaş yavaş yürüyorsun lan topal gibi? He, sanırım roadblock atmamız gerekecek abi.
Reporting in. At your service.
Dur bakalım.
Crime scene investigation successful. Search for eyewitnesses and interrogate them.
Sorgula bakalım.
At your service. Understood. Yes. On my way. Entering vehicle.
Dur dur, in in in.
How may I help? Yes.
Şunun kimliğini sorgulayın bakayım. Binanın önünden geçiyor abi, şüpheli olabilir.
It's a nice day, isn't it?
Oğlum kim suçlu lan o zaman? Ben suçlu değilim, sen suçlu değilsin.
How may I help?
Standing by.
Birimizin suçlu olması lazım. Bunun kuralı bu. Biriniz suçlu olacaksınız lan.
Reporting in.
Şimdi sen aşağıya konuştur.
Understood.
At your service.
Sen de yukarıya konuştur, bitsin abi olay. Hadi. Hadi gözüm, kapatalım olayı.
Reporting in. On my way.
Şu adamı tutun bakayım.
Detective work successful.
Şu adamlar şüpheli göründü gözüme.
Acknowledged.
Evet, bir şey çıkmadı.
Entering vehicle. Yes. Entering vehicle.
Hiçbir halt çıkmadı.
Reporting in. Moving. On my way. How may I help? Copy that. Moving out.
Roadblock kur.
Setting up roadblock. Acknowledged. Yes. Reporting in.
Bu roadblock olayını hala çözemedim.
Copy that. Yes.
Bak bakalım kimliğine.
On my way.
Şu kim, ona da bakın.
Yes. Yes.
Şüpheli görünen herkesi inceleyin.
Standing by.
Yürüyen herkesi inceleyin abi.
Moving.
Hiçbiri de şüpheli değil mi lan?
On my way. Copy that. Moving out.
O niye oğlum? Niye hiçbiriniz şüpheli değilsiniz lan? Evet, şuraya bir ekip arabası lazım gençler. Şunları alın.
At your service. Heading to crime scene.
Halledin şunları hadi.
Hands up! Acknowledged.
Evet, bakın bakalım.
Suspect hand.
Case solved.
How may I help? On my way.
Ya bunlar yaya gelmediklerine göre
Yes? How may I help? How may I help?
roadblock kuracağız. Yapacak bir şey yok. Aha, kaçıyorlar.
Standing by. Moving.
Kaçıyorlar, dur dur dur.
Copy that. Moving out. Acknowledged.
We failed to solve the case.
Ne oluyor oğlum?
On my way. Moving.
Failed dedi abi artık.
Crime suspects reported in the downtown district.
Yapılabilecek bir şey yok.
Heading to crime scene. Standing by.
Yat yere, yat yat yat. Tutuklayın abi.
Suspect handcuffed.
Güzel.
Case solved.
Koşun lan ekibe.
Reporting in.
Devriyeye devam. Birkaç tur atın anasını satayım. Hadi bakayım. Güzel. Artık iyice güçlendiler abi. Artık dayak yemezler gibime geliyor. Artık önlerine geleni döverler. Şimdi ekip nerede diğer ekip? Devriye atmayan bir ekip var burada. Devriye sağlandı, tamam.
A robbery has been reported in the downtown district. Suspects have weapons.
Şunlar kaç kişi şu an? 2 kişi. Benim bunu büyük ekibe bindiriyor olmam lazım.
At your service. Moving to crime scene.
Moving.
Yürü bakalım.
On my way. Moving.
Şuraya gel de adamlar da binsin. Ortak noktada buluşun. Dur lan, return to game.
Yes?
Bin şu ekibe.
Moving. Entering vehicle.
Moving.
Bekle.
At your service.
Binin abi, bin.
At your service. Moving to crime scene.
Crime scene'e müdahale edin. 3 kişisiniz artık. Eski şatafatlı günlerimize döndük.
Suspects escaping.
Durun. Durun. Vururum yoksa dur. Bindi. Tamam.
Case successfully closed.
Aslanlarım benim.
Reporting in.
Ekip yine eski gücüne kavuştu abi.
Crime suspects reported in the downtown district.
Downtown'da yine olay var.
Suspects are on the run. Case solved.
Oha, ne oldu lan? Burada duran dedektifleri tutukladı abi, inanamıyorum. Dedektifler ilk defa iş yaptı. Oha lan. Dedektif tutukladı lan adamları. Neymiş? İki tane investigator diyor abi. İki tane investigator kirala diyor.
At your service.
Birini kovacağız mı birini kiralamak için? Kovacağız mı, ne yapacağız? Investigator diyor. Investigator nerede abi?
Reporting in.
Kırmızı olan, işaretli olanlar investigator oluyormuş abi. Mesela şu full investigator Victoria. Ama birini kovmamız lazım. Anladığım kadarıyla.
Reporting in.
Abi elemanlarımdan adam kovmak istemiyorum ki, ben adam almak istiyorum.
Stabbing reported in the downtown district.
Başarılı adamlar hepsi ya.
Reporting in.
Nasıl olacak?
To crime scene.
Nasıl kovarım? Adamlarımı nasıl kovacağım?
How may I help?
Hepsi başarılı adamlar. Adamlarımı kovmak istemiyorum abi.
Case successfully closed.
Haklı olarak.
Entering vehicle.
Adamların hepsi başarılı. Oy oy. Bu oyun adama ne çektirir be.
At your service.
Sen dedektif değil misin ya? Sen dedektifsin. Bize investigator lazımmış.
How may I help?
Ah, kiralayabilsem işte.
A robbery has been reported in the downtown district.
Lanet olası kiralanmıyor.
Suspects have weapons.
Silahları varmış lan. 3 kişilikler neredesiniz?
How may I help? Heading to crime scene.
3 kişilikler müdahale edin.
Heading to crime.
Suspects are on the run.
Stop. Durun lan. Dur. Gerizekalılar nereye?
Suspect handcuffed.
Aferin.
Case successfully closed.
Salaklar sizi.
Standing by.
Abi adam kiralayamıyorum. Ben onu anlamadım. Adam kiralayabilsem çözeceğim. Ama adam kiralanmıyor. Ne yapacağız? Bu durumda suç bende değil oyunda oluyor.
Standing by.
Ben adam kiralayabilsem keşke.
Heading to investigate.
Adam nasıl kiralayacağız abi? Neyse ben bunu çözemeyeceğim gibi. Neyse arkadaşlar bu bölümlük de bu kadar. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.